Herkese merhaba. Bugün yanımda çok sevdiğim arkadaşım Tuğçe var.
Selam, merhabalar.
Tuğçe bizi İstanbul'dan ziyarete geldi. Bir haftadır da bizimle. Zaten Instagram'dan takip edenler fotoğraflarımızı görmüşlerdir.
Ben kuzumu çok özledim. Hem onu göreyim dedim ama tabii ki asıl amacım Alaz'ı yemekti.
Evet, yani böyle <laughs> bayağıdır yalvarıyordum böyle, hadi Tuğçe gel ne olur gel diye.
Bol bol yiyorum. Çok tatlı.
Alaz doğar doğmaz böyle hemen biletini aldı. Sağ olsun geldi. Çok da güzel günler geçiriyoruz. Hazır buradayken de birlikte video çekmek istedik. Hem bizim için güzel bir anı olur hem de böyle sizlerle de paylaşırız.
Ya bizim aslında bir ritüelimiz vardı. İstanbul'da sürekli 90'lar Türkçe pop müzik dinlemeyi çok severdik.
Ay evet ya.
Onun için hani burada hem o günleri yad edelim hem de sizinle paylaşalım istedik.
Evet, o yüzden de bir oyun oynayacağız. Bu hepinizin bildiği bir oyun aslında. Dudak okuma oyunu. İşte kulaklık takacağım ben. O bana 90'lardaki bir şarkının sözlerini söyleyecek. Ben anlamaya çalışacağım ve o sözleri söyleyeceğim. Daha sonra aynı şekilde o kulaklığı takacak ve ben ona soracağım. Bu şekilde bir oyun oynayacağız. İsterseniz şimdi hemen başlayalım. Şöyle tutayım. Elime ters geliyor. Tamam. Şimdi iPad'den şarkıyı da açayım hemen. Ay! Çok gürültülü.
<laughs> Evet, müzik geliyor.
Ne?
<laughs> Ne? Ne?
Hiçbir şey anlamıyorum.
<laughs> Çünkü şu an hiçbir şey söylemiyorum.
<laughs> Ne? <laughs> Sen başlayacağın zaman bana başladım de. <laughs>
<laughs> Tamam oldu. Başlıyorum. Yakarım bilirsin. Deliyim. Gözü kara deliyim.
Aa! Bir dakika. Yavaş yavaş söyle, hiçbir şey anlamadım. <laughs> Yarim.
Yakarım. Yakarım.
Yalarım. <laughs>
Yakarım. Yakarım. Bilirsin. Deliyim. Gözü
Deliyim, divaneyim.
Deliyim.
Deliyim. Ha, deliyim.
Gözü.
Çünkü.
Gözü.
Üçüncü.
Göz.
Çok. Deliyim çok.
Göz.
Yok.
Göz.
Ya deliyim. Göz.
Gözü.
Deliyim. Aa, deliyim gözü kara deliyim.
Deliyim, yakarım.
Aa, şarkıdan söyleyemiyorum.
<laughs> Evet, 1-0 şu an.
Neydi? Deliyim gözü kara deliyim.
Yakarım Roma'yı da yakarım.
Karım Roma'yı da yakarım ben.
Ben bulurum seni yine bulurum. Olurum yine senin olurum.
Tamam, şimdi sıra sende.
Ha.
O dışarıda ses geliyormuş.
Ha tamam. Seni hiç duymuyorum şu an.
Zalim, senin Allah'ın yok mu?
Zalim senin Allah'ın yok mu yarın gözü yüksekte benim bir kuru aşkım.
Ya! Hemen bildim. Gözü yüksekte benim bir kuru aşkım var.
Düşmanım nispette be hey kara vicdanlı yar.
Tamam. Ya bari insan bir çabalar ya. Çaktırmadan bilmiyormuşum gibi ya. Çok kolay sordum ama. Ay, senin kafan daha mı büyük ya?
Tabii ki.
Hı.
<laughs>
Ha, bu da internete bağlandık.
Şimdi Candan Erçetin geliyor. Başlıyorum. Kapıma.
Yapma.
Kapıma.
Yapıma.
Kapı. Kapı.
Ay çok kötüyüm ben bu oyunda.
Kapı.
Yapı.
Kapı.
Alı.
Kapı. K.
<laughs> Sen hepsi söyle.
Kerem. Baş harfi.
5 harfli. <laughs>
İki kelimeden birini.
Ben oyunları karıştırdım.
Kapı.
Yapı.
Kapı.
Apı.
K. Kapı.
Apır. O ne ya? Sapır.
K. K.
Y. <laughs> Bir daha hepsi söyle.
Kerem.
Kerem.
Hı. K.
K.
Apım.
Kayrı.
Kapı.
Kapır.
Kapı.
Kapı.
Kapıma. Kapıma.
Kapıma.
Dayanma.
Kapıma dayanma sakın.
Yakarım inan, yakarım. Rezil olur ele güne aldırmadan hiç kimseye yaka paça seni atarım.
Ay ben çok kötü oynuyorum ya. Bak bir kere de bilme. Ama suç bende.
Ha?
<laughs> Ama suç bende.
Suç bende. Ama suç bende. Sever gibiyim. Gel benim ol da rahat edeyim.
Sen bu işte iyisin.
Kızım diyorum arabadaki kızın ağzını okuyorum.
Of. Bileydim başka oyun seçer.
Aboneyim.
Aboneyim, abone,
biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı.
Hey, bir kere de bildim. Yalnız aynı şarkıları seçmemişiz Şimdiye kadar yani.
evet.
bakalım.
Evet, Süper olmuş. Hadi bakalım.
Ne dağlar diz çöker önümde yar. Hasret. <laughs>
Çok hızlı söylüyorsun.
Ne dağlar?
Dağlar.
Ha, ne? Ne? Ne?
D.
Ne?
Ne dağlar?
Diz. Diz. Diz.
Ne dağlar diz.
Çöker.
Ne dağlar diz çöker önümde ya gurbet.
Ya böyle insanın kulakları şey olacak bizim şarkı. Seslerimizden iğrenç karpuz sesleri.
O zaman birazcık duygusal. Eski Oya Bora. Çok severim kendimi.
Ne diyorsun?
Şu an seyircilere konuşuyorum. <laughs> Şarkıyla ilgili bilgi veriyorum falan. Söyle.
Başladın mı?
Yok şimdi başlamadım. Al. Al.
Altı.
Al.
Aldı.
Al.
Al.
Aşkım.
Al aşkım.
Beni.
Beni. Al aşkım beni.
Yanına.
Yerine.
Yanına.
Al aşkım beni.
Yanına.
Seninle.
Yanına.
Cebine.
Yanına.
Yanına. Al aşkım beni yanına.
Dalmışım.
Biliyor muyum ya ben bu şarkıyı acaba?
Biliyorsun, biliyorsun.
Al aşkım beni yanına.
Dalmışım.
Ha?
Dalmışım.
Yatmış.
Dalmışım. Dalmışım.
Yatmışım.
Dalmışım.
Dalmışım.
Sarhoş.
Al aşkım beni yanına dalmışım.
Sarhoş.
Sarhoş.
Luğuna.
Sarhoşuna. O ne ya, ben bilmiyorum bunu.
Biliyorsun, biliyorsun.
Söyle bakayım.
Şöyle, benim hani sürekli çalıntıda şey yapıyordum ya, bu benim şarkım, bu şarkı bana gelsin.
Söyle bakayım.
Al aşkım beni yanına.
Tamam ya.
Dalmışım sarhoşluğuna.
Ama zormuş ya. Unutmuşum ben bu şarkıyı.
<laughs> Çok güzel bir şarkı ya bu.
Sevdik, sevdalandık. Kördüğümle.
Sevdik, sevdalandık, kördüğümle bağlandık.
Bence ben çok kolay söylüyorum.
Ayrı kayrı olmaz, olmaz.
Bence ben çok güzel söylüyorum. <laughs> Yoksa yani bende hiçbir problem yok.
Yansın dünya. Yansın dünya.
<laughs> Dur, çok tanıdık geliyor.
Yansın.
Yalnız.
Yansın.
Yansın.
Yansın dünya.
Yansın dünya.
Yansın Olacak.
dünya. Ay şu Burak Kutu şarkısı.
Günahlar kavrulsun alevine. Yaşandı bitti saygısızca aldatmanın tadına varınca. Doğru söylesen kimin uğrunda yüzüme inanırım. Haydi zıpla.
Aşk oyunu buna derler güzelim.
Aşk oldum.
Aşk oyunu.
Aşk olsun.
Oyunu.
Aşk olsun.
Oyunu.
Aşk olsun oyunu. Aşk oyunu buna derler güzelim, seçmelisin birini. Kaydırır çoğu zaman aldatır, gelen gideni aratır. Güzel sesimiz için de özür diliyoruz. <laughs> Aşk oyunu buna derler güzelim, aklını başından alır. Bu şarkının bizde aslında bir hikayesi var. Evde bu şarkıyı söylerken bayağı gülmüştük. Kerem falan böyle yani hala hatırladığında krize falan giriyoruz. Şimdi geliyor şarkım. İnadı bırak. İnadı.
Gidelim buradan.
İnadı. İnat.
İnadı. İnat.
İnat.
İnadı. Hı. İnadı.
İnadı bırak.
Yanıma.
İnadı bırak yanıma yanaşıver.
Artık batacağımız kadar aşkın içine battık.
Biz oyun oynarken çok eğlendik. Umarım siz de bizim kadar eğlenmişsinizdir. Tuğçe ile böyle bir şey çekmeyi zaten çok istiyordum. Çok mutlu oldum. İyi ki de geldi. İyi ki de kabul etti. <laughs> Eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Çok özleyeceğim.
Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.